Evet, ikinci yeni geldik. 1950 ve 65 yılları arasında. Çok önemlidir. Garipçilere karşı olarak çıktılar. Çünkü garipçiler aslında biraz şiiri mahvettiler diyebiliriz.
Evet.
Çünkü hiçbir şiirsel özellik yok içerisinde. Bunlar diyor ki artık anlaşılmazlığın şiiri. Yani biraz daha anlaşılmaz konular getirelim, kapalı bir anlatım olsun.
Kapalı.
Burada da demişiz zaten soyut, kapalı ve imgeler. İmge ne demekti? Hayal gücü bol bol bunların şiirlerinde geçiyor diyebiliriz. Aslında bir nevi divan edebiyatına benzetiyoruz. Çünkü divan edebiyatında da sanat sanat için anlayışı vardı. Yine burada da sanat sanat içindir anlayışıyla yazmışlar diyebiliriz. Tabii ki bunlar da günlük konuşma dilini seçiyorlar. Sıradan insanları, halk söyleyişlerini anlatıyorlar. Divan edebiyatıyla buradan ayrılabilir.
Ama burada da dışında kalarak yani bu işi yapıyorlar.
Evet. Sürrealizm, Dadaizm, varoluşçuluk akımı görülüyor. Sürrealizm neydi? Bilinçaltını konu alan eserler. Dadaizm yine kuralsızlık akımı, aslında garipçilerle bu yönden benzetebilirler.
Dadaşlar bulmamış değil mi onu?
Evet,
Burak Hoca bir
Yok hocam, <laughs> yapmıyor.
geçen sefer sorduğunuz soru hocam.
sormuş.
Geçen sefer sorulan soru Dadaizmi işte kullanan sanatçılar kimlerdi demiştik işte.
Hmm.
Biraz bir şeyden bahsetmiştik, Nazım Hikmet'ten.
Evet.
Asıl burada işte olan unsurlar var.
Bir de değişik bağdaştırmalar. Şunu çok görüyorsunuz. Aslında paragraflarda da çok soruyorlar. Alışılmamış bağdaştırma diye bir şey var. Bu ne demek? Alışılmamış benzetmeler var. Yani tutup da işte selvi boylum al yazmalım demiyor da daha farklı benzetmeler yapıyor.
Mesela şöyle diyor hocam. Giriyor camdan çatlak içeri kuş. Yani bu
Yani çok hayal bir unsur.
Yani milletin kafasını karıştırmak için mi yapıyorlar?
değil. Kesinlikle.
Evet.
Yani bunlar hocam zaten edebiyatın nirvanası diyoruz.
Tamamen.
En üst seviyesi. Bu adamlar sanatı sanat için yapıyor. Bir tablo örneğin bugün çizildiğinde 3 tane çizik var içerisinde ama 100 milyon dolar ediyor.
Evet.
Bunların şiirleri de öyle. Beni diyor anlamak isteyen anlar. Gerisi diyor umurumda değil.
Derin düşünsünler diyor.
Ve burada bir kodlamamız var.
Kesinlikle sanatı sanat için yapanlar.
Ece Sütü İçi, Ece Ayhan. Ece Ayhan'ı çok karıştırırlar hatta.
Bir Karakoç daha var mıydı? Öyle mi hatırlıyorum? Burada Sezai Karakoç var.
Yok, orada bahsetmiştik. Yine burada göreceğiz onu.
Bir
Hı hı.
Ha, Abdurrahim Karakoç.
sanki yedi güzel
Abdurrahim Karakoç
O
adamda da
ileride.
ileride.
Karakoç vardı değil mi?
Evet, evet.
İleride bahsedeceğiz.
Ondan da.
Akrabalık var mı bunlarda hocam? Bilginiz dahilinde.
Yani içerik olarak akrabalık yo yo akrabalık yok.
Sezai Karakoç ve yok. Soy isim benzerliği.
Aynen. Ece Ayhan'ı çok karıştırıyorlar. Genellikle kadın zannediyorlar ama
Burada
Benim
Ece Ayhan bir erkek.
hiçbirisi kadın değil.
ilk aklıma o geldi. Dedim
Evet.
Hiçbirisi kadın değil.
ki burada Ece ve Ülkü, acaba bu grupta ilk
Yok.
Hiçbirisi kadın değil.
defa kadın şairimiz mi var?
Yok.
Yok.
Hatta ortalığı birbirine katan bir kadın şairimiz var ama bu dönemde değil.
Evet.
Daha sonra mı gelecek? Şu ana kadar hiç
Aslında
Hocam bunların arasını açmış. <laughs>
bunların.
bir kadınımız var, Tomris Uyar da hepsinin arasını açan bir kadın.
Tomris Uyar en son Turgut Uyar'da karar kılıyor
He.
Evet.
hocam. <laughs> Bazılarıyla
Soy ismi
Ama hepsi
birlikte.
Soy ismi Uyar yapmış en sonunda.
Aynen.
Peki.
Ece Ayhan, Cemal Süreyya, Edip Cansever, Sezai Karakoç, Ülkü Tamer, Turgut Uyar ve İlhan Berk var ve bunlar çok önemli. Hepsini zaten evet göreceğiz birazdan.
Ç'miz yok. Geçelim. Cemal Süreyya, biliyorsunuz Y, ikinci Y harfini soy isminden kaybeden kişi değil mi Cemal Süreyya?
Evet, bir iddia uğruna.
Bir iddia uğruna, kadının, biraz önce bahsettiğimiz kadının <laughs> uğruna soy isminden ikinci Y'yi atıyorlar hocam. Papyrus dergisini çıkararak bu grubu o derginin etrafında toplanmasını sağlayan kişi. Yani biraz önce bahsettiğimiz nasıl toplanıyorlar bunlar dediğimiz kişilerden birisi. Papyrus dergisi etrafında toplanıyorlar. Folklor şiire düşman yazısında halk edebiyatının gerçekten anlaşılmadığını söylüyor. Biraz önce bahsettik ya, halk edebiyatına eğilmeyen insanlar bunlar. Şiirleri var. Üvercinka biraz önce bahsettiğimiz, Göçebe, işte Sevda Sözleri, Uçurumda Açan denemeleri var. Şapkam Dolu Çiçek'te burada da poetikasını anlatıyor. Yani bizim şiir görüş ve düşüncemiz nedir? İşte biz bundan bahsediyoruz diyerek burada poetikasından bahsediyor.
Aslında Cemal Süreyya'ya ait herkes bir şiir okumuştur mutlaka. Çünkü bir aşk adamıdır Cemal Süreyya.
Kesinlikle.
Ve küçüklüğünde de bayağı işkence görmüş.
Biraz
Üvey annesi tarafından işkence görmüş bir çocuktur.
evet.
Hatta cam parçaları bile yedirilmiştir kendisine üvey kardeşleri tarafından.
Bunlar biraz psikoloji bozuk insanlar sanırım hocam.
Evet.
<laughs> Yani diyebiliriz.
Aynen, çok normal insanlar değiller bunlar.
Normal olan insanlar değiller. Zaten baktığınız zaman bu kadar değişik şiir yazmaları, bağdaştırmaları, kurmaları buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Yaşantı.
Ama tam bir aşk adamı yani.
Yaşam, evet, yaşam doğrudan etkiliyor.
Evet, İlhan Berk yine bu dönemin öncülerinden, dönemin savunucusu, önderi ve sadık üyesidir diyebiliriz. Hep dönemin anlayışına bağlı kalmıştır. Şiirde konuyu yok etmek istemiştir. Yani tamamen anlaşılmamak istiyor aslında, konu falan yok.
Tamamen kaldırıyor.
Güneşi Yakanların Selamı, Galile Denizi, Saint Antoine'in Güvercinleri, Deniz Eskisi gibi şiirleri önemlidir. Denemelerinde Şairin Toprağı, Inferno, Kanatlı At, Poetika, tamamı şiir görüşlerini zaten bu poetikası içerisinde vermiştir.
Yine aynı şeyleri söylüyorlar. Turgut Uyar, imgeleri daha hafif ve estetiktir. Aralarında biraz daha böyle ne derler? Hafif olan, yani diğerlerinden daha ağır kullanmayan kişidir Turgut Uyar. Şiirleri birçok dile çevriliyor. Arzı Hal, Türkiye'm, Tütünler Islak, bu Tütüncü Babayla lütfen biraz önce ki Tütüncüyle karıştırmayalım.
Karıştırmayalım.
Dünyanın en güzel Arabistan'ı en çok sorulan şiir kitaplarından birisi yine. Devam edelim hocam.
Edip Cansever, kuyumcu şair. Aslında bu imgeleri bir kuyumcu titizliğiyle yaptığı için diyebiliriz. İmgeleri Yunan mitolojisinden gelir, şiirlerini de aykırı bir dille yazıyor. İkindi üstü, dillik düzenlik, yer çekimli karanfil çok önemlidir. Ben Ruhi Bey Nasılım Yeniden adlı şiirleri var. Aslında burada artık isimler bile değişiyor yani farklı anlaşılmayacak isimler veriyorlar.
Kesinlikle. Ece Ayhan, biraz önce bahsettiğim
Çok kadına benzemiyor.
Ece abla.
<laughs> evet.
Evet. <laughs> Kadın değilmiş.
<laughs> Biraz önce bahsettiğimiz Şairimiz en kapalı şair. O kadar kapalı ki anlamakta çok çok güçlük çekiyoruz.
Kendi bile anlamıyor o kadar.
Kesinlikle. Ve diyor zaten beni anlamak isteyen.
Cinsiyetini bile anlamıyoruz yani o derece.
<laughs> Beni anlamak isteyen anlar diyor zaten.
Çok gizli bir abi.
Hani beni diyor sanattan anlayan kişi anlasın kardeşim. Haricinde diyor anlaması önemli değil. Üniversite yatılı olarak okuduğu için bu döneme parasız yatılı ismi veriyor bu adam. Çoğu insan bu dönemde parasız yatılı şeklinde okuduğu için üniversitelerde bu da bu döneme bu ismi vermek istiyor. Ya da Mülkiyeliler adını vermek istiyor. Grubun adını da normalde grubun adından bahsetmiştik. İkinci Yeni demiştik. Fark ettiyseniz ikinci yeni birinci yeniye karşı çıktı. Peki neden ikinci yeni? İşte bu adam bunu diyor. Biz diyor madem birinci yeniye karşı çıktık neden ikinci yeniyiz kardeşim diyor. Grubun adını sivil şiir, sıkı şiir ya da kara şiir olarak değiştirelim diyor.
Aslında kara şiir daha uygun galiba değil mi?
Evet, sanki daha güzelmiş gibi duruyor. Onlar için daha uygunmuş gibi duruyor ama kabul görmüyor kendi aralarında. Çünkü çok fazla şey yapan bir topluluk değil, birbirini dinleyen bir topluluk değil.
Kimse dinlemiyor.
Hepsi marjinal yani.
Şiir, tabii hepsi marjinal.
Evet, hepsi cool kendi içinde.
Kendine göre cool takılıyorlar biraz önce hocamın dediği gibi. Kınar Hanım'ın Denizleri, Bakışsız Bir Kedi Mesela isimleri görüyorsunuz biraz önce bahsettiğimiz gibi. Alışık, işte bağdaştırmasız benzeşmeler, bakışsız bir kedi kara, işte ortodoksluklar. Mesela ortodoksla dostluğu birbirine karıştırıyor. Yort Savul gibi böyle değişik tarzda isimler çıkarıyorlar. Kitaplarını değişik bir şekilde şiir kitaplarını okuduğunuzda bunları çok rahat görüyorsunuz. Devam edelim.
Evet, Ülkü Tamer çok önemlidir. Yakın bir zamanda öldü çünkü 2018 yılında öldüğü için bunu sorabilirler.
Kesinlikle.
Soğuk otların altında içime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Virgülün başından geçenler yine çok alışık olmadığımız şeyler var. Anılarında yaşamak hatırlamaktır. Çevirileri de yine vardır diyelim. Edith Hamilton'dan Mitologya adlı bir çevirisi vardır.
Bu önemli, belki çıkabilir.
Evet.
Son dönem içerisinde ÖSYM kesinlikle güncel sorular soruyor.
Güncel bir soru olabilir.
Bu da onlardan birisi olabilir. Son 2 yıl, 3 yıl içerisinde ölmüş insanlardan. Mesela Orhan Pamuk da aynı şekilde yapmıştı.
Aynen.
Ödül aldıktan 2 sene sonra, 1 sene sonra hemen aldığı ödülle ilgili soru sormuştu.
Hemen vermiştim.
Geçelim. Sezai Karakoç. Biraz önce bahsettiğimiz Sezai Karakoç buranın değişik tarzında davranan adamlarından birisi. Yani nasıl tarzı değişik? Maneviyatı ön planda tutuyor. Biraz daha İslami ideolojisi yüksek bir adam. Bu grupta sayılmasına rağmen mistik, metafizik, İslami görüşü nedeniyle bir yönü de bu gruptan ayrılıyor. Yani diğerleriyle tamam alışılmamış bağdaştırmalar kuruyor.
Dünya görüşleri farklı yani.
Kesinlikle dünya görüşü olarak farklı. Öbürleri biraz daha işte ne diyebiliriz dini konularda zayıf insanlar.
Onlar biraz dini konuları çok umursayan insanlar değiller.
Bu ise biraz daha güçlü. Mistik yönü güçlü bir insan. Şiirleri Körfez, Şah Damar, Köpük, Monna Rosa, meşhur Monna Rosa, Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine, Gün Doğmadan, bir de mensur şiiri var, Mağara ve Işık. Bu da çıkabilir.
Aslında çocuklar şunu çok dalga geçiyorlar.
Evet.
Ajdar'ın Şah Damar adlı şarkısı var ya, onunla çok dalga geçip hiç alakası yok onunla.
Evet. Ama hiç alakası yok. <laughs> Bu biraz daha İslami yönü ağır basıyor.
Evet, ikinci yeni sonrası toplumcular var. Yine bunlar da önemli isimlerdir. Bunlar da 60'tan 80'li yıllara kadar giden dönemdir. Aslında bu 60 ve 80 yılları zaten ülkemizde de karışık olan bir dönem. Siyasi olayların aktif olduğu bir dönem olduğu için bunların yazılarında genellikle slogan üslubu vardır.
Kesinlikle siyasi olarak.
Kendilerini halkın sözcüsü olarak gördüler. Hepsi siyasi görüşünü açık bir şekilde belli ediyorlar.
Halkı yönlendirme amacı var değil mi bunun yazılan yazılarda?
Evet. Yani dediğimiz gibi sosyal mesaj ve politik olaylara da mutlaka karışmışlardır diyebiliriz bu dönemde.
Çoğu hapis yatmış dönemlerinde.
Sürgüne gitmişler, ceza almışlar çoğu.
Sürgüne gitmişler, ceza almışlar. Değişik insanlar. Geçelim hocam. İsmet Özel, Geceleyin Bir Koşu, Erbain. Bunları kısa geçiyoruz arkadaşlar. Çok fazla soru gelmiyor. Ataol Behramoğlu, Bir Gün Mutlaka, Bir Ermeni General. Zaten eserlerini görebiliyorsunuz. Biraz daha hatta siyasi, hatta şöyle de diyebiliriz.
Siyasi.
Dini yönü çok çok zayıf insanlar, hatta yok diyebiliriz. Süreyya Berfe, Günola Savrulan, Refik Durbaş, Çırak Aranıyor, Nereye Uçar Gökyüzü, Ceyhun Atuf Kansu. Bunların içerisinde İslami demeyelim de daha çok milliyetçi tarzda, evet milliyetçi tarzda olan bir insan.
Milliyetçi galiba, değil mi?
Sakarya Meydan Savaşı bunun yazmış olduğu yine meşhur destanlardan birisidir. Yurdumdan, Bağımsızlık Gülü, Gül ve Gökyüzü, Gülten Akın, Rüzgar Saati, Kırmızı Karanfil ve devamı da var. Yine merak edenler bunların devamına bakabilir.
Evet, 1980 sonrası şiir. Bu dönemde birçok şiir görüşlerine yönelim vardır. Artık daha rahat bir ortam olmaya başlıyor çünkü bu dönemden sonra.
Günümüze kadar olan dönem değil mi?
Aynen.
80'den günümüze kadar olan.
İhtilalden sonra.
Evet, daha sonraki dönemler.
Kesinlikle ihtilalden sonrası.
Geleneksel şiir, geçmişin tüm birikimlerinden yararlandılar. İşte buradan halk edebiyatına gittiler, divan edebiyatına gittiler diyebiliriz. Anlatımcı şiir, olay örgüsü barındıran şiirdir. Yani şiirlerde biraz daha manzum diyebiliriz, olaylar anlatılıyor diyebiliriz. Mistik ve metafizik, burada da ruh ve fizik ötesi konular işlenmiştir.
Yani İslami, daha çoğunluğu İslami şiirler.
Evet, daha çok İslami. İmgeci şiir, sembollerle kapalı bir anlatım. Bunlar da yine ikinci yenicilere benzetebiliriz.
Biraz önce ikinci yeniciler tarzında söylediğimiz.
Folklorik ve mitolojik şiir, destanlardan ve halk şiirinden faydalanıyorlar. Burada da marjinal, beatnik şiir, kuralsız, aykırı ve isyankardır diyebiliriz.
Bu da hatta Amerika'da çıkıyor hocam, marjinal beatnik şiir.
Evet.
Amerika'da çıkıyor, günümüze kadar geliyor. Hatta bu marjinaller dediğimiz, yani kendisini toplumdan farklı gören olan kesim, bu da orada var. Hatta dönemin içerisinde birçok kişi de bunu kullanıyor.
Evet. Yeni bütüncü şiir, toplumcu gerçekçilerin izinden gidenler var. Yeni garipçi şiir, espri, nükte, ironi. Aslında burada artık hepsinin sentezlenmiş bir halidir diyebiliriz.
Bunlar da karışmış hali. Çok rahat davranıyorlar artık. 80'den sonra isteyen istediği gibi yazıyor.
Haydar Ergülen'den bahsedelim. 40 şiir ve 1. Öyle bir şey yapıyor ki arkadaşlar, şiirlerinin sonu tek dizeyle bitiyor. Zaten 40 şiir ve 1 derken de bunu...
O bir onu mu ifade ediyor?
Evet, o bir onu ifade ediyor. Kader gibi Ödünç, Eskiden Terzi adında şiir kitapları var. Hüseyin Atlansoy, Karşılama Töreni, Murathan Mungan yine önemlilerden birisi. Sahtiyan, Osmanlı'ya dair Hikayat gibi eserleri var. Sadat Umran var. Meşaleler Leke, Gittin Taş Atarak Denizlerime, Turgay Fişekçi, Karada Işıltılar, Sevgi Bağları, Nurullah Genç, Yağmur, Çiçekler Üşümesin adlı eserleri var.
Burada en fazla ben Murathan Mungan'ı
Evet, Murathan
Sadece o duyuluyor.
duymuşumdur.
Mungan en çok duyulanı.
Popüler olan o galiba.
Bir de okul kitaplarında falan da çok fazla görünüyor.
Kesinlikle. Mesela Küçük İskender falan var.
Evet.
Biraz önce Beatnik şiirden bahsettik. O da aynı şekilde çok duyuluyor. Sinema sanatçısı oluyor bir ara.
Evet.
Evet, geldi hatta.
Küçük İskender, Ben Öldürmedim adlı eseri önemlidir burada. Nevzat Çelik, Şafak Türküsü, Müebbet Türküsü.
Meşhur Şafak Türküsü.
Evet, bunun şeyi vardı galiba, şarkısı yapılmıştı.
Evet, biliyorsunuz.
Bahattin Karakoç, Mevsimler ve Ötesi ve Sunay Akın var.
Evet, Sunay Akın da çok popüler değil mi hocam?
Evet, çok popüler bu dönemde.
Kesinlikle.
Bu da Makiler adlı.
Hatta bunun çok popüler olmasının sebebi işte gazete, dergi ve televizyonlarda
Ekranlarda çok
Çok fazla çıktı.
kesinlikle.
görüyoruz, evet.
Aynen.
Ve devamı. Halk şairleri diyelim arkadaşlar. Geleneksel halk edebiyatı aşık geleneğini Cumhuriyet döneminde devam ettiren kişiler. Sade dil, hece ölçüsü, dörtlük var. Usta çırak ilişkisi içerisinde yönetilen bir dönem. Burada saz eşliğinde şiir söyleyenler, yani saz sanatçıları, saz çalan sanatçılar manasında sadece bir kişiden bahsetmeyeceğiz.
Neşet Ertaş.
Onu da kesinlikle en son zaten onu göreceğiz.
Göreceğiz. En son onu göreceğiz.
Halk şairleri, bunları normalde halk edebiyatında gördük. Peki niye burada tekrar görüyoruz?
Evet.
Bunlar Cumhuriyet'teki halk edebiyatçılar.
Yakın zamanda yaşayanlar.
Yakın zaman halk edebiyatçıları. O yüzden burada göreceğiz.
Evet, en önemli ismimiz Aşık Veysel Şatıroğlu.
Mükemmel. Aşık Veysel değil mi?
Aşıklığın son büyük ustasıdır diyebiliriz. Gözleri kapalı ama gönül gözü açık olan bir kişidir. Hatta onun eşiyle olan çok kötü bir diyaloğu da var.
Evet, anısı var.
Eşi artık dayanamayıp evi terk ediyor, gidiyor ve giderken aslında yolda cebinde bir para çıkıyor. Gittiğin yerlerde parasız kalırsan, çünkü gideceğini bile tahmin etmiş olan çok gönlü büyük bir kişiliktir diyebiliriz.
Evet. Giderken para koyuyor. Bir gözünü hatta çocukluk yıllarında oynarken işte gözüne çubuk batıyor.
Evet.
İkinci gözünü de hastalıktan dolayı kaybediyor. O yüzden kendisi mükemmel bir insan.
Mükemmel bir kişidir ve Ahmet Kutsi Tecer edebiyat dünyasında onu tanıtmıştır diyebiliriz.
Bahsetmiştik bunda.
Dostlar beni hatırlasın, deyişler, sazımdan sesler, güzelliğin on para etmez ve gündüz gece aslında en bilindiği, çok fazla söylenen gidiyorum gündüz
Evet. Uzun ince bir
Gidiyorum bir yoldayım.
gece.
yoldayım, değil mi?
Evet.
Gidiyorum gündüz gece.
Murat Çobanoğlu aşık şiir geleneğini devam ettiren Kars aşıklarından. Çobanoğlu Halk Kahvesi'ni kuran kişi ve bunu yaşatan kişi, adına hala törenler düzenleniyor. Kiziroğlu Mustafa Bey bir türküsü var.
Evet, en popüler şarkısı değil mi?
Evet.
Kesinlikle meşhur türküsüdür diyebiliriz.
Olmuştu.
Evet, Aşık Reyhani Amerika'da Fahri Öğretmenlik unvanı aldı ve bir Erzurum aşığıdır diyebiliriz. Avarlı Reyhani, Böyle Bağlar, Kervan, Şu Tepenin Arkasında adlı eserleri var.
Zaten eserleri artık görebiliyoruz, sezebiliyoruz halk tarzında olduklarını. Aşık Mahsuni Şerif biraz daha böyle yerginin şairidir diyebiliriz. Pir Sultan geleneğini zaten kendisinde de bu
Hı hı.
Evet, Bektaşi.
meşhur sazıyla birlikte Bektaşi şiirinin geleneğini devam ettiriyor.
Evet.
Kahramanmaraş aşığıdır. Çeşmi Siyah, Domdom Kurşunu, Yuh Yuh gibi böyle toplumsal yergi eserleri.
Hepsi bilindik eserler.
İşte bir...
O şarkıya da zaten.
Ha? Evet.
Çeşmesi.
Bunların hepsi
Çeşmi.
Evet, hepsi şarkısı var.
şu an türkü değil mi?
Peki
Aynen, evet.
Peki
çeşmi siyah ne demek? Çeşm göz demek, siyah göz.
göz, siyah göz.
Evet.
Şey, Yiğit muhtaç olmuş kursağına.
Evet, o da yine Aşık
Evet.
O da
Mahsuni'nin.
Mahsuni.
Mahsuni'nin de değil mi?
Evet, Mahsuni'nin. Evet, Aşık Feymani aslında çok bahsetmiyoruz. Ahu Gözlüm Tut Elimden adlı bir şiiri önemlidir diyebiliriz.
Türküsü var. Şeref Taşlıova, sanat elçisi unvanı var. UNESCO 2010 yılında kendisini yaşayan insan hazinesi olarak görüyor. Biz pek bilmiyoruz aslında, hani Neşet Ertaş vesaire biliyoruz ama bu adamlar gerçekten şairlik yönü halk edebiyatında çok usta olan insanlar.
Evet.
96'da da yılın sanatçısı unvanı olarak alıyor. Gönül Bahçesi en önemli eseri.
Evet, Abdurrahim Karakoç aslında en önemlisi sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım çözülmüyor mihriban diyen kişidir.
Biraz önce bahsettiğim. Mihriban. Meşhur hatta şu son dönemde şeylerde falan, dizilerde falan çalıyor değil mi?
Dizilerde çok kullanılıyor. Saz çalmadan aşıklık şiirini devam ettiriyor.
Bu çok önemli.
Aslında sadece yazıyor. Bu çok önemlidir.
Saz çalmıyor yani.
Saz çalmıyor.
Saz yok.
Yok.
Saz çalamıyor.
Diğerleri gibi değil.
Yok.
Hmm.
Sadece şiirler yazıyor. Mücadele, öfke ve yergi şairidir. Aslında Mihriban'da da garip bir şey var. Mihriban'ın saçları sarı değil, adı da Mihriban değil.
Evet. Kendisi öyle diyor sorduklarında.
Kendisi söylüyor.
O da iyiymiş.
Çünkü bir düğünde bu kıza denk geliyor ve köyde yaşayan bir kız ve kızın adı çıkmasın diye bu şiiri sadece kız anlıyor.
Kimse bilmesin istiyor.
Evet, naiflik,
Çok naif insanlar.
Çok naif bir insan.
evet.
Evet, gelelim babaya.
Neşet. Neşet Baba.
<laughs>
Neşet Baba değil mi? Kırşehir yöresi ozanıdır. Muharrem Ertaş'tan sazını alıyor arkadaşlar. Babası olan Muharrem Ertaş'tan sazını alıyor.
Babasından değil mi?
Babasıyla çok fazla sorun yaşıyor arkadaşlar. Sevdiği kadını alabilmek üzere babasının kalbini çok kırıyor zamanında. Babasından af diliyor, babası tekrar kabul ediyor. Bozkır'ın tezenesi lakabı var Kırşehir yöresinde, çok tanınır. Bozlak tarzında biliyorsunuz. Devlet sanatçılığını reddediyor. Çünkü diyor ben devletten boş yere para alacak kadar düşen bir insan değilim diyor. Asla ve asla devlet sanatçısı olamam diyor. Son büyük abdaldır. Hatta bir konserinde bir gün geldiği sırada geliyor ve o gün çok sıcak hava.
Seyircilere dönerek gençler diyor, kusuruma bakmayın hava biraz sıcak, ceketimi çıkarabilir miyim izniniz olursa. Bu kadar mükemmel, duygu dolu bir insandır Neşet Ertaş.
Evet. Ve yakın zamanlarda hayatını kaybediyor zaten.
Kesinlikle yakın zamanda hayatını kaybediyor. Almanya'ya taşınıyor. Yoksulluk içinde, borçlar içerisinde vefat ediyor. Yani değerini pek bilemedik Neşet Ertaş'ın.
Öldükten sonra değeri daha fazla bilinmeye başlandı aslında.
Kesinlikle bizim ülkemizde her zaman olduğu gibi.
Evet.
Ah Yalan Dünya, Gönül Dağı meşhur eserlerinden Zahide Kurbanım olan değil mi?
Zahide. Evet.
Söylediklerimizde hatta videonun sonunda ufak bir de şöyle bir giriş yapabiliriz arkadaşlar.
Bir tane
Onu da ufaktan dinlemenizi tavsiye ederiz. Son olarak gelelim. Biraz önce bir önceki dönemde bahsettiğimiz şu Milli Eğitim kitabına yine dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Geriye dönüp bu konuyu tekrar ediyorsunuz çünkü muhakkak bir soru şiir kısmından çıkacak.
kesinlikle çıkıyor.
Hepinize teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda yine buluşmak üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinem yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli, sinem yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.